Vallahi dediğim gibi Miray Hanım'ın durumu çok kritik. Her an kendisini kaybedebiliriz yani. Çok hayati bir bölgesinden vurulmuş.
Miray canım karım benim, canım karım. Sana bunu yapanı bulacağız, hiç merak etme, merak etme. Evet Miray, kanın yerde kalmayacak, merak etme. Kaslı polis fakirle birlikte bunun suçlusunu bulacağız, cezasını çektireceğiz. Aynen öyle, aynen öyle, için rahat olsun. Biz suçluyu bulurken, cezasını çektirirken inşallah iyileşirsin canım karım. Herkese merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere şehrimizde bir suçlu Miray'ı vurdu. Fakirin karısı Miray'ı vurdu. Şimdi sizinle birlikte bu suçluyu bulacağız ve ondan intikamını alacağız Miray'ın. Evet arkadaşlar, şehrimizdeki bütün şüphelileri bu çukurumuza topladık arkadaşlar. Tek tek sorgulayacağız onları. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri ise çukurumuzun dibine göndereceğiz. Burada gördüğünüz herkes şüpheli arkadaşlar. Tek tek sorgulanacaklar. Bakalım Miray'ı kim vurdu, kim onu yoğun bakıma soktu? Çukurumuzun dibinde ise Miray'ın kaslı polis kocası Fakir var. Görüyorsunuz arkadaşlar, Fakir çok sinirli. Karısının intikamını almak istiyor. Çukurun dibinde bizim şüphelileri sorgulamamızı bekliyor arkadaşlar. Nasıl ama Fakir çok kaslı, çok korkunç değil mi arkadaşlar? Çok güçlü duruyor. Lütfen yorumlarda yazın. Şimdi sorgumuza başlamadan önce tek tek şüphelilerimizi tanıyalım arkadaşlar. Bakalım şehirdeki kimler şüpheliymiş. Sonra da tek tek sorgulayalım. Suçlumuzu bulalım, çukurun dibine gönderelim. Kaslı polis Fakir de ona gününü göstersin. Evet arkadaşlar, ilk şüphelimiz bu koca dev. Görüyorsunuz kendisi kocaman ve bir dev. İkinci şüphelimiz ise bu PUBG oyunundan gelen kişi. Biliyorsunuz kendisi PUBG'de sürekli herkesi öldürüyor, sona kalmaya çalışıyor. PUBG oyununu seviyor musunuz, oynuyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Üçüncü şüpheli ise benim abim Kemal. Abim iyi birisidir, delikanlı birisidir ama yani Miray'a vurduysa ona cezasını çektireceğiz arkadaşlar. Dördüncü şüphelimiz ise üvey baba Ömer. Ama Ömer mutasyon geçirmiş, kollarını görüyorsunuz. Çok garip kolları var, ahtapot kolları var. O da bir şüpheli, o da Miray'ı vurmuş olabilir. Beşinci şüphelimiz ise bu hayalet Alperen. Alperen'e yakın zamanda araba çarptı arkadaşlar. O da öldü ama hayalet olarak geri döndü aramıza. O da bir şüpheli yani. Onun karşısında ise 6. şüphelimiz Türkiye'nin en büyük YouTuber'ı Enes Batur var arkadaşlar. Enes Batur'u izliyor musunuz videolarını? Onu seviyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. 7. şüphelimiz ise fakirin abisi Zengin. Zengin çok korkmuş, çok endişeli duruyor. Acaba suçlu o, yakalamayalım diye mi böyle endişeli bilmiyorum. Sorgulayıp öğreneceğiz arkadaşlar. Zenginin karşısında ise şehrimizin öğretmeni Baldi var.
Arkadaşlar Miray her an ölebilir. Onun iyileşmesi için yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle Miray iyileşsin. Yorumlara da Miray çok geçmiş olsun yazın. Lütfen arkadaşlar, hadi kurtaralım Miray'ı.
Biliyorsunuz Baldi çocukları sürekli dövüyordu. En son bana söz vermişti, bir daha yapmayacağım demişti. Bakalım yapıyor mu? Acaba Miray'ı da o mu öldürdü? Öğreneceğiz bakalım. Devam edelim. Burada ise kardan adam var arkadaşlar. Görüyorsunuz kendisi kardan adam. Havalar da çok sıcak yani. Kış da gelmedi. Kardan adamın ne işi var anlamadım. Neyse sorgulayıp öğreneceğiz.
Onun karşısında ise bu katil bebek Chucky var. Kendisi bir bebek ama çok korkutucu. Şuna bakın, yüzüne bakın. Adı üstünde kendisi bir katil. Miray'ı da öldürmüş, öldürmeye çalışmış olabilir yani. Onu da sorgulayıp öğreneceğiz. Son şüphelilerimizden birisi Kaptan Amerika. Kendisi bir süper kahraman, şehrimizi koruduğunu iddia ediyor ama aslında kötü birisi olabilir. Ona da soracağız neredeymiş, ne yapıyormuş. Son şüphelimiz ise Tom ve Jerry'den Jerry arkadaşlar. Bu tatlı minik fare. Evet, şüphelilerimizi tanıdık. Sizce bu şüphelilerden suçlu olan kişi kim arkadaşlar? Miray'ı sizce kim vurdu? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Doğru tahminde bulunan bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim arkadaşlar. Ve bütün yorumlara da kalp atacağım. Hadi hazırsanız başlayalım sorgulamamıza. Ben ilk Jerry'yi sorgulamak istiyorum. Gel bakalım Jerry, neredeydin, ne yapıyordun sen? Yoksa Miray sana peynir vermedi, senin de karnın çok açtı, sinirlenip vurdun mu onu ha? Doğruyu söyle bana. Neredeydin, ne yapıyordun ha?
Kerem komiserim, ben canımı kurtarmaya çalışıyordum. Miray diye birini tanımıyorum bile. Kimseyi de öldürmem, ben katil değilim. Şehirdeki kediler beni kovalıyordu. Onlardan kaçıyordum. Canımı kurtarmaya çalışıyordum.
Demek seni kediler kovalıyordu, sen de kaçıyordun. İyi bakalım, güvenlik kamerası kayıtlarına bakalım. Bakalım doğruyu mu söylüyorsun? Evet, izliyoruz güvenlik kamerası kayıtlarını. Evet, Jerry gerçekten doğruyu söylüyormuş. Peşinde 3 tane kedi var ve onu kovalıyorlar. Hayatını kurtarmaya çalışıyor. İyi bari Jerry, kaçabilirsin. Tamam, sen suçsuzmuşsun, gidebilirsin. Ben de Kaptan Amerika'yı sorgulayacağım şimdi. He, Kaptan Amerika. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim süper kahraman Örümcek Adam. Sizinki hangisi? Lütfen yorumlarda yazın. Şimdi Kaptan Amerika, seni sorgulamaya geçelim bakalım. Sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa süper kahraman kılığında kötü birisi misin? Bize yardım ediyor gibi görünüp aslında insanları mı öldürüyorsun ha? Miray'ı sen mi vurdun? Neredeydin, ne yapıyordun?
Saçmalama Kerem komiser, ben sizi ve şehrinizi kurtarmaya çalışıyordum. Sonic'in kötü ikizi şehre saldırmak üzereydi. Ben onu durdurmaya çalışıyordum. Kavga ediyorduk. Bir binanın çatı katında kavga ediyorduk. İstiyorsan güvenlik kameralarına bak.
Hemen bakalım bakalım doğruyu mu söylüyorsun? Gerçekten bizi kurtarmaya, korumaya mı çalışıyordun? Evet, izliyoruz. Evet. Kaptan Amerika doğruyu söylüyormuş. Gerçekten çatı katında Sonic'in kötü ikiziyle dövüşüyor. Bizi kurtarmaya çalışıyor. Özür dilerim Kaptan Amerika, sen de gidebilirsin, sen de suçsuzmuşsun. Ben de şu kardan adama geçeyim. Evet kardan adam, söyle bakalım bana. Senin burada ne işin var? Sen sadece kar yağdığında olabilirsin. Böyle havalarda erirsin. Yoksa Miray'ı öldüren sen misin?
Hayır, Miray'ı öldürmedim. Havalar da çok soğuk, o yüzden erimiyorum. Ben gerçek kardan adamım, gerçek.
Hadi lan oradan seni pis yalancı. Gerçek kardan adam olsaydın eğer şimdiye erirdin. Ben senin kim olduğunu biliyorum. Sen kardan adam kılığına girmiş banka soyguncusun. Dün de banka soydun. Güvenlik kamera kayıtlarında görmüştüm. Sen yalancı kardan adamsın ve banka soyguncusun. O yüzden seni çukurun dibine atıyorum. Miray'ı öldürmemiş olabilirsin ama sen bir suçlusun. Katil bebek Chucky, sen neredeydin, ne yapıyordun? Adın üstünde sen bir katilsin. Söyle bakalım, Miray'ı öldüren sen misin yoksa?
Hayır, ben senin çocukların bebek polis ve bebek askerle oyun oynuyordum. Mezarlıkta oyun oynuyorduk onlarla. Çok da eğleniyorduk. <laughs>
Allah Allah, demek öyle. Hemen güvenlik kamerası kayıtlarına bakalım bakalım. Evet, izliyoruz lan. Ne oluyor lan, mezarlıkta çocuklarımı elinde bıçakla kovalıyorsun seni pislik. Öldürecektin çocuklarımı değil mi? Öldürecektin, defol git. Miray'ı öldürmemişsin ama çocuklarımı bıçakla kovalıyorsun ve öldürecektin onları. Zengin, şimdi sen söyle, sen neredeydin, ne yapıyordun? Neden bu kadar endişeli korkmuş bakıyorsun ha? Yoksa Miray'ın katili sen misin? Seni yakalayacağız diye korktuğun için mi endişelisin ha? Neredeydin, ne yapıyordun?
Kerem, ben araba sürüyordum. Senin evinin önünde araba sürüyordum. Miray'ı falan öldürmedim ya. Kimseyi öldürmedim. Ama sen yine de güvenlik kamerası kayıtlarına bakma, tamam mı?
Allah Allah, madem sen öldürmedin yani bakmamda ne sakınca var, hemen bakalım.
Olamaz, ne yapacağım ben? Arabamla gazlıyordum, trafik kurallarına uymuyordum, drift atıyordum, Kerem'in arabasına çarptım. Kerem'in arabası pert oldu, takla attı, of, ne yapacağım ben, Kerem'e nasıl söyleyeceğim, beni hapse atar.
Lan ben o arabayı ne kadar zorluklarla aldım biliyor musun? Demek trafik kurallarına uymayıp drift atarak benim arabama çarptın. Hem de park halindeki arabama. Lan ne kadar salaksın sen ya. Of, ben o arabayı almak için neler yaptım var ya.
Tamam Kerem, ne olur çukurun dibine atma beni, söz veriyorum çok daha iyisini alacağım sana, benim çok param var biliyorsun. Lütfen gitmeme izin ver, söz veriyorum çok daha iyisi senin olacak.
İyi, madem daha iyisini alacaksın tamam, gitmene izin vereceğim. Ama bak almazsan, sözünü tutmazsan seni tekrar buraya getirir, çukurun dibine atarım. Kaslı polis fakir de gösterir sana. Hadi kaybol gözümün önünden. Baldi sen neredeydin, ne yapıyordun? Çocukları dövmeyeceğine dair bana söz vermiştin. Yoksa çocukları dövmeyip Miray'ı vurmaya mı karar verdin? Ya da yoksa çocukları hala dövüyor musun?
Hayır Kerem komiser, yemin ederim dövmüyorum kimseyi. Onlar benim de çocuklarım sayılır. Dövmüyorum, sadece düzgünce ders anlatıyorum artık. Ayrıca dersteydim yani, ben çocuklarıma ders öğretiyordum. Kimseyi öldürmedim. Sınıfın kameralarına bak istersen.
Peki hemen bakalım, seni mi kıracağız yani? Evet, sınıfın güvenlik kamerası kayıtlarına bakıyoruz. Baldi gerçekten ders işliyor, kimseyi de dövmüyor, çok güzel ders anlatıyor, helal olsun. Aferin Baldi, gelişme var, sen gerçekten adam olmuşsun, gidebilirsin o yüzden. Enes Batur, senin bizim şehrimizde ne işin var? Yoksa Miray senin videona kötü yorum attı, sen de onu öldürmeye mi geldin ha? Ne işin var şehrimizde? Söyle bakayım bana, söyle bakayım.
Yok Kerem komiser, ben video çekmeye geldim şehrinize, video çekmeye. Hatta tam da çekiyordum yani, kimseyi öldürmedim, ben katil değilim. Yemin ederim video çekmeye geldim.
Allah Allah, ne videosuymuş söyle bakalım.
Kışkırtma videosu Kerem komiserim, kışkırtma videosu.
Aa, ben bayılıyorum o videolara. Kimi kışkırtıyordun, kimi?
Söylemesem olmaz mı?
Dur ya, evet söyleme, sürprizi kaçar şimdi. Ben güvenlik kamerasından senin nerede olduğunu bulup izleyeyim bakalım kimi kışkırtıyormuşsun.
Hayır dur.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Kerem komisere kışkırtma yapacağız bugün. Şimdi o polis merkezinde. Biz de evine geldik, mutfak masasının ortasına kakamızı yaptık. Bakalım Kerem komiserin buna tepkisi ne olacak, ne kadar kışkıracak. Kocaman bir bok bıraktık masasına.
Lan! Bu ne lan, birisi arabama çarpar, diğeri masama kakasını yapar. Ne biçim insanlarsınız siz? Demek kışkırtma banaydı he, banaydı.
Özür dilerim Kerem komiser, komik olur sandım, komik olur sandım.
Ben sana komik olacak şeyi söyleyeyim, seni çukurun dibine atmam ama neyse hadi tamam, gitmene izin vereceğim Enes. Bunun için çukurun dibine gidip ölmeyi hak etmiyorsun. Ama bunun bedelini ödeyeceksin. Bir bitsin şu Miray'ı vuran kişiyi bulalım, sana çok kötü yapacağım, merak etme. Hadi toz ol şimdi. Hayalet Alperen, sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa sen mi vurdun Miray'ı he? Sen mi öldürmeye çalıştın?
Hayır Kerem komiserim, benim hiçbir yerim tutmuyor ki, ben hayaletim. Sadece duvarların içinden falan geçip uçabiliyorum yani. Ama kimin yaptığını gördüm Kerem komiserim, öyle gezerken gördüm. İnanmayacaksın ama gördüm.
Ne gördün mü? Oğlum niye uğraştırıyorsun bizi? Söylesene başından o zaman.
E sormadın ki Kerem komiserim.
Kimmiş katil, kimmiş?
İnanmayacaksın ama abi Kemal. Kemal amca öldürdü Miray ablayı. Onu o vurdu. Gözlerimle gördüm.
Ne? Nasıl olur? Neden? Abi bunu yapmış olamazsın. Hayır. Ne olur ben yapmadım de, ne olur. Sen böyle birisi değilsin.
Vallahi ben yaptım Kerem, ben yaptım. Ben vurdum Miray'ı, İnşallah da ölmüştür. Ölmeye de çok yakındı zaten. Fakirden de Miray'dan da nefret ediyorum. Miray öldükten sonra fakiri de öldüreceğim.
Hayır, ne kadar abim de olsan buna izin vermeyeceğim. Seni çukurun dibine atacağım. Vay be, demek benim abim bir katilmiş. Seni pislik, kaslı polis fakir sana gününü gösterecek. Defol git fakir, göster şuna gününü. Hayır. Arkadaşlar suçlumuzu bulduk. Maalesef suçlu benim abimmiş. Buradaki diğer şüpheliler artık gitmekte özgürlüler. Abim şimdi çukurun dibinde. Kaslı polis fakir ona gününü gösterecek. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz olmasaydık Miray'ı vuran kişiyi, suçluyu asla bulamazdık. Çok teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de beni seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Ben sizi çok seviyorum.